Matematikte hem fizikte hem felsefede hangi tartışmalar yürüyor? Bu kitaptan öğrenebilirsin. Tesadüf çıktı ha. Ben anlatacaktım. Sonra bu da yine TÜBİTAK'ın kitabı ha. Dünyayı değiştiren beş denklem. Çeviri. Çok güzel kitaplar bunlar. Bu kaç liraymış? sekiz lira. Bakın sekiz lira. Tuvalete iki liraya girdiriyorlar. Hem de böyle şey çok güzel basımı var. Halen satılıyor mu bilmiyorum. Sonra matematiğe biraz ilginiz varsa acayip bir kitap var. Alfred Reyni'nin. Alfred Reyni. Matematik üzerine diyaloglar. Bu diyaloglar lafını belki duymuşsunuzdur. Platon falan filan var. Sokrates, Aristo falan diye. Bu kitap şahane. Bunu da o zaman kaç liraya almışım? bir, iki, üç, ne kadar sıfır varmış. bir milyon yüz elli bin lira. Bu adam matematikçi. Güzel de çevirmişler. Matematik üzerine diyaloglar. Ucuz yani. Sonra yine bu neymiş? Matematik felsefesi. Matematiği anlamak istiyorsanız. Matematik bilmezseniz hiçbir şey yapamazsınız. Ama bir tane daha kitap getirmişim. Ha, Arkadaşlığın Matematiği. Aslında bu öyle arkadaşlığın matematiğini anlatmıyor. Bir öğrenciyle hocası var. Tamam mı? Ondan sonra çok güzel konular var. Kaos var, rastgelelik var, işte formüller bilmem ne. Hocasıyla öğrencisinin mektuplaşmaları var. O, onu gönderiyor. Hocam şöyle yapayım, böyle yapayım falan. Burada diyor kafam karıştı bilmem ne. Adamlar mektuplardan kitap çıkarmışlar. Bu da yedi buçuk liraymış. Sonra ha, biz şimdi şeydeyiz ya. Hmm, adını siz söyleyin. Demin adam hani Nobel ödülü almış dedim ya fizikçi. Bu da benim çok sevdiğim bir fizikçi. Pagels. Kozmik Kod diye kitabı var. Kozmik Kod. Kuantum fiziği, maddeye yolculuk. Tamam mı? Önce Newton fiziği vardı. O olayları açıklamaya yetmedi. Sonra kuantum fiziğini geliştirdiler. Kuantum fiziği de olmasaydı, yani şu matematik de olmasaydı yine sayısal saat bile olmazdı. Bırakın başka şeyleri. Her şeyi bunlara borçluyuz yani. Kuantum fiziği, matematik, Newton falan. Bu kitabı ben iki kere falan okudum. Rastgelelik ne demek? Rastgelelik var mıdır, yok mudur? Ondan sonra.
Mikro dünya nedir? Tamam mı? Bakın adam arkasına Dante'nin sözünü almış. Dante var ya, edebiyatçı mıydı? Roman felsefeci miydi? Ne diyor bak adam? Gökyüzü ebedi ihtişamını göstererek üstünde dönüyor. Ama senin gözlerin halen yerde. Einstein yazmış kitabın. Arkasına mı yazdı ya da o ondan mı aldı bilmiyorum da. Kaç yılında yazılmış bu kitap? Unuttum şimdi. Eski bir kitap da. Görünmeyen el falan böyle acayip. En son klasik fizikçi, görelilik teorisi, Einstein, önemli fizikçiler. Newton'dan başlıyor zaten. Tamam mı? Çok güzel bir kitap. Tavsiye ederim. Sonra şunları da söyleyeceğim. Şunları da söyleyeceğim de çekmişken bu videoda hepsini çekelim dedik. Ondan sonra. Ha, böyle büyük bir kitap var bakın. İstatistik Fizik, Berkeley Fizik Dersleri. Tamam mı? Bu bizim fizik bölümlerinde falan okutuluyor. Fen fakültelerinin. Hepsinde var mı yok mu bilmiyorum. Hemen korkmayın. Ee, bu işte kuantum falan dediğimiz şeyler hep artık olasılık var. Dolayısıyla istatistik de var. Berkeley Üniversitesi var. Dünyanın sayılı üniversitelerinden. Onların derslerini Türkçe'ye çevirmişler. İstatistik, fizik. Çok, bu da merakınız olursa ileride aklınızda kalsın diye gösteriyorum. Sonra başka bir kitap. Evren nasıl oluştu? Evrenin oluşumu ile ilgili bir sürü teori var. Ve ucuz olduğu için ben bunları tavsiye ediyorum. Ha. beş lira. beş liraya almışım. Sonra aha bu da Enis Sınıksaran. Türk, bizim Türkiye'den. Şanslı olmak ne demektir? Şansın matematiği. Hatta birkaç tane yeri de işaretlemişim. Tamam mı? Tesadüf ne demek? Aa, pi sayısını almış mesela. Yok, pi değil de başka bir şey. Ne diyor? Bir tane işte rastgeleliği anlamaya çalışıyor. Acaba bir romanda harfleri, sözcükleri falan filan incelesek ne olur diye birinin romanını, romanını almış. Onu incelemiş. Harflerin har, e, adını siz söyleyin. Hani sesli sessiz harfler var falan filan. Ha bunlar niye şey yapılıyor biliyor musunuz? Sizin yazdığınız metinleri sizin yazdığınız metinleri hatta bir mail göndereceksiniz. Sevgili yaz, yazmak istiyorsunuz. İyiyi unutuyorsunuz. Daha aşağıya bir bakıyorsunuz. Sevgili getiriveriyor. Nereden getiriyor? Sevgili yazacağınızı nereden biliyor?
Öyle değil mi? Sevgilerle yazacaksınız mesela. Sevgilim yazacaksınız ya da başka bir şey neyse. Ha, bu da ucuz kitap. Kuantum. Bu çeviri. Kaç liraya almışım? on lira. Vallahi. Kuantum fiziği dedik ya. Evet. Bu kitap da çok şahane. Kapağı da çok güzel. Neymiş? Şansın terbiye edilişi. Terbiye. Bizi hep terbiye ediyorlar zaten. Bir sürü bir şeyler yazıyor. Unuttum şimdi. Aa, bak ne diyor? Ee, ayrıntılı bir bilim tarihi araştırmasıyla felsefi derinliği ustalıkla bir araya getiren Şansın Terbiye Edilişi birçok eleştirmen tarafından inceleme kitapları alanında yirminci yüzyılın önde gelen yapıtları arasında sayılmıştır. Kitap bu başarısını felsefe, matematik, fiziksel ve sosyal bilimler ile sosyal kurumların gelişimi arasındaki ilişkilere bildiklerimizi sarsan, yeniden anlam vermemizi sağlayan bakma biçimine borçlu diyor. Bak, sosyal bilimler. İçi matematik dolu. İçi matematik, fizik. Ama tabii formülleri vermiyor adam biz anlayalım diye. Yoksa ben nasıl anlayacağım? Burada ne var? Şiir çıktı ha. Allah Allah. Şiir çıktı. İlginç. Unuttum ben. Hafızam yok. Burada bir şeyler anlatıyor. Olasılık, istatistik, matematik, felsefe her şey var. Şuraya koyayım da düşmesin. He. Bakın. Bu da çeviri. Eski bir çeviri bu. O zaman yedi bin beş yüzmüş. yedi bin beş yüz lira. Ne kadar yaşlı olduğumu görün. bin dokuz yüz doksan bir yılında almışım. doksan bir, iki bin desek kaç sene oluyor? yirmi dokuz sene. Bakın. Altında da Levent Özbek diye tarih atmışım. Dedem her şeye tarih atardı. Şunları atmamışım. Niye bunu? O zaman şeyim ya. <laughs> bin dokuz yüz doksan bir dedemi daha tam unutmamış. Rahmetli bin dokuz yüz seksen yılın, seksen yedi yılında ben daha matematiği bitiremeden şey e, bitirdiğimi göremeden öldü yani. Tamam mı? Rastlantı ve zorunluluk. Böyle. Atmasyonla bilim falan yapılmıyor. Ha, demin Pagels demiştim bakın. Kozmik Kod iki maddenin içine gezi. Maddenin içine gezi ha, öyle şey yok yani.
Tamam mı? Aha, bu adam da bin dokuz yüz yetmiş yedi Nobel Kimya Ödüllü İlya Prigogine. İngilizcem iyi değil. Kesinliklerin sonu. Ne diyor? Zaman, kaos ve doğa yasaları. Yani öyle Nobel ödülü almak için iki tane formül yazdım. Bir tane deney yaptım öyle fizikte. Zaten matematikte vermiyorlar da. O yüzden ben de çalışmıyorum. Bize ödül vermiyorlar diye. Olasılıkların ilginç dünyası. Bu da TÜBİTAK'ın çeviri kitabı. Başıma yıldırım düştü. Başıma yıldırım düştü. Tamam mı? Başıma korona düştü. <laughs> Allah Allah. Kısa bir ara çöken kumarhane vakası. Hep unuttum bunları. Okuduydum. Eski kitaplar da bunlar. Burada da hani bazen olmaz olmaz diyoruz ya. Olmaz olmaz sevgili falan. Olasılıkların ilginç dünyasını anlatıyor. Okumanızı öneririm. He, şunları da bir grup olarak topladım. Nasıl düşünüyoruz? Bir, ya matematiği yapıyoruz. Fiziği, kimyayı, biyolojiyi, felsefeyi, mantığı yapıyoruz da niye karanlık çıkmaya başladım ya? Hı. Davranışlarımızın kökeni. Böyle. Ya bu YouTuber'lar bir video çekiyor. Hep adamın gözüne bakıyorlar. Ben bir türlü beceremedim. Şöyle getireyim. Davranışlarımızın kökeni bakın. Kim bu? Serol Teber. Serol Teber nöropsikiyatrist. Bizim memleketten çıkma. Çeviri değil ha bu kitap. Davranışlarımızın kökenini inceliyor. İçinde hatta burayı da şey yaptım. İçgüdüden davranışa. İçgüdüden davranışa bölümü. Niye oraya şeyi koyduysam. Sonra bakın daha başlarken başlarken nereden başlamış? Neandertal falan. İnsan nasıl gelişmiş? Bakın buraya avuç şeylerini koymuş. Avucumuzda ne yapıyoruz? Buğday ekiyoruz, buğdayı biçiyoruz, toprak ekiyoruz. Yani emek. Avucunu açmış. Baş parmağın evrimi diyor. Neyse, böyle bir sürü hikayeler. Ondan sonra şurada bir yerde bakın belli bir yerden sonra nereye gelmiş? Sinir sistemine gelmiş ha. Bakın sinir sistemi.
Ondan sonra ondan önce de bir şeyler anlatmış. Aa bakın. Bunlar aslında nöronlar. Bununla ilgili ayrı bir video da çekeceğim. Nöronlar nasıl haberleşiyor diye. Haberleşmeseler bizim zaten ne konuşabiliriz, ne düşünebiliriz. Beyin travması diyorlar ya, bitkisel hayata giriyorsun mesela. Kimler neler yapmış. Bunu çok güzel anlatıyor. Ben çok e, seviyorum. Serol Teber'in bir sürü de kitabı var. Çeviri değil yani. Önemli olan o. İşte yapay zekacılar falan belki bizim videoları seyrederler de bir şey öğrenirler diye. Hepsine demiyorum ha. Bazıları böyle yapay zekacıyım diyor. Atıp tutuyor. Zeka yok ki yapay olsun. Bilgisayar ve beyin. Bakın. Bilgisayar ve beyin. Bu kaç yılın kitabıymış? Kaç yılı? bin dokuz yüz doksan yedi. bin dokuz yüz doksan yedi. Bunun belki baskısı yoktur. Kimse okumuyor ki. Niye bassınlar yani? Bu da işte nöronları anlatmış, bilgisayarlar var, yapay zeka tartışmaları, yapay zeka felsefesi. Kimmiş bunu anlatan? Mahbube Nazlı İnönü. Allah Allah, İnönü ile alakası var mı acaba? Ze- yapay zekada yaklaşımlar. Organ olarak beyin. Böyle bir sürü not almışım. Ha bak bunlar benim yazım. Bilgi, bilinç, zihnin fiziği, psikoloji, beyin, bilgisayar, öğrenme, bellek, çocuk, nöron, beynin giriş çıkış kanalları. Uuu, neler var? Bunları zamanında okudum. Zamanında okudum. Ha, akılda pek kalmıyor ama bir şey lazım olunca açıp hangi kitapta olduğunu buluyorum. Aha, şaşırtan varsayım. Temel insan varlığının temel sorularına yanıt arayışı. Frederick Crick. Bu da Nobel ödüllü. Tamam mı? Bu da Nobel ödüllü. D N A'yı keşfeden adam. Tamam mı? Bakın buraya sizin için özellikle şey yaptım. Yedinci bölüm. İnsan beyninin ana hatları. Tamam mı? Bunlar acayip bilim adamları ha. Fizikçiler, kimyacılar bizim gibi değiller. Böyle şuraya mesela ünlü bir romandan alıntı yapmış. Ve baka dururlar büyüyen bir merakla o küçücük kafa taşıyordu bütün bildiklerini. Oliver bilmem ne. Terk edilmiş köy diye bir şey. Herhalde roman bu. Hepsinde öyle bir şey var. E biz okumuyoruz ki romandan, şiirden alıntı yapalım. Aha burada bir tane daha koymuş. Her bölümün başında böyle adamlar var. Bakın bu da beyni anlatıyor ha. Adam D N A'yı bulmuş, Nobel almış, halen çalışıyor. Bizim gibi tembel değiller.
Bir insan olarak bizim için gerçekten en önemli şey içinde gözüm de görmüyor, gözlük, duyumsal falan filan, Benjamin bir şey. Bunlar hep ya sanatçı, ya edebiyatçı, ya felsefeci. Tamam mı? Adam fizikçi ama hepsini okuyor. Sonra bu kitap da yirmi beş liraya almışım. Bak demek ki bunu son yıllarda almışım. Kimmiş? Paris değil. Paris'te doğmuş bu. Kimmiş adı? Herkese biraz daha bilim. Şu şekle bakın kitabın kapağına. Oklar geliyor gidiyor falan filan böyle. Ne güzel de şey biliyorlar. Bu neymiş? Fransız Bilimler Akademisi. A B D Uluslar Akademisi ve İngiliz Kraliyet Bilimler Akademisi üyesi. Bir tane kitap yazmış. Onun devamıymış bu. Ne diyor bakın. Teknik bir yapıt ya da bir ders kitabı değildir. Neymiş? yirmi birinci yüzyılın sıradan insana yönelik bir genel kültür kitabı. Bizim için yazıyorlar. Biz nereden anlayacağız bunu? Ne diyor ama bak, bilimin öz niteliğinden ve kesinliğinden ödün vermeden bu büyük serüvenin tarihsel, insani ve yaşayan yönünü izlemek isteyenler için. Burada da beyni anlatıyor. Tamam mı? Fizik, beyin falan filan. Nöronlar nasıl haberleşiyor? Elektrik sinyalleri nasıl çıkıyor? Dalgalardan başlamış adam. Bakın daha dalgalardan başlamış. O kapaktaki resim şurada bir yerde var. Neymiş o? Venturi etkisi. Fizikte basınç. Bilmem ne. Tamam mı? Bu da eski kitap. Bu yirmi beş lira. Demek ki ne zamanmış o? Yeni bir kitap demek ki. yirmi beş lira olduğuna göre. iki bin yedi. iki bin yedi bak. Ha, şu kitap çok güzel. yirmi birinci yüzyılda Beyin. Stephen Ross. Stephen Ross. Çeviren Levent Can Yılmaz adaşımmış. Şu heykele bakar mısınız? Bu kimdi ya? Kimin heykeliydi bu? Neydi bu adamın adı? Ee, Düşünen adam heykeliydi değil mi? Herhalde oydu ya. Bunu kim yap- yaptıydı ya? Düşünen adam heykelini kim yaptıydı? Neyse unuttum şimdi. Unuttum vallahi. Söyleyecektim.
Hafıza problemim var benim de. Bu neymiş? Londra bilmem nesi. bin dokuz yüz otuz sekizde Londra'da doğmuş. Cambridge Üniversitesi'nde biyokimya, sonra da nörobiyoloji okumasının ardından Londra Psikiyatri Enstitüsü'nde beyin üzerine doktora yapmış. Adam ama okumadığı şey kalmamış. Sonra işte Oxford, Roma, bilmem ne, İngiltere tıbbi, otuz bir yaşında İngiltere'nin en, en genç profesörlerinden biri olarak bilmem ne beyin ve davranış araştırma merkezinin başına geçti. Profesör Ross o günden bu yana beyin, davranış, öğrenme ve hafızanın moleküler ve hücresel mekanizmalarını anlamaya çalışan dünyanın en yetkin birkaç araştırmacılarından biri. Ya ben bunun İngilizcesini buldum. Nörolog arkadaşın önünde gördüm. Ondan sonra karıştırdım. Baktım böyle başlıklarına, çok güzel. Ondan sonra tesadüf, Evrensel Basım Yayın Evi kaç yılında basmış? Çevrilmiş bu. Ee, ne zaman basılmış? Ya gözümüz de görmüyor ki. iki bin sekiz. Türkçe'ye çevirmişler bunu. Müthiş bir kitap. Bu işin babalarından adam. Adam mı kadın? Steven erkek şeydi herhalde. Neyse bilmiyorum yani. Okudum bundan. Nöronlar, sinapslar, ondan sonra her yerde de şey yapmışım. Ben çizmeyi sevmem. Kitap çizmeyi sevmem. Keşke sevseymişim. Aralarını böyle kağıda da katlayıp şey sayfayı, kitaplar şey oluyor. Nereye okuduğumu da unutuyorum ha. İnsan aklının, aklının evrimi. Sonra ben de beyine ilgi duymaya başladım. Hatta bu nöronlar haberleşirken e, nasıl haberleşiyor diye uğraştım. Onunla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Onunla ilgili çalışmalarım da var. Orada matematik, istatistik var. Tamam mı? Olasılık var yani. Eğer bir işin içinde olasılık varsa, rastgelelik varsa, tamam mı? Yani neden sonuç ilişkisi kesin değilse, kesin değilse işler karışıyor. Yani bizim zekamız öyle dedikleri gibi zeka değil. Şimdi işin matematiğini, matematik kısmını bilmedikleri için olasılık kısmını, fizik, felsefe, tamam mı? Evrim.
Onları bilmedikleri için biz yapay zeka uzmanıyız, bilmem ne uzmanıyız diye geçiniyorlar. Sonra bakıyorum hiçbir çalışması yok o konuda. Birkaç tanesine şey yazdım böyle, inceledim bütün çalışmalarını. Hiç konuyla alakası bir şey yok. Bilgisayar kitabı yazmış. Programlama kitabı. Yapay zekacıyım diye bir de televizyona çıkarıyorlar. Altında yazıyor. Yapay zeka uzmanı. Cem Yılmaz öyle diyor. Yapay zeka uzmanı. Neyse benden bu kadar. İyi akşamlar. Tabii ben geceleri çektiğim için iyi akşamlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Virüse kapılmayın. Ondan sonra kanalıma abone olun. Gençler ve genç kalanlar diyeyim. Ondan sonra şurada bir yerde neredeydi? Heh. Burada. Stop.